Öncelikle herkese selam değerli dostlarım. Efendim, özür dilerim, sözünü bölüyorum ama çok önemli bir haberim var. Sultan İmparatorluğunu ilan etti ve karşı bir birlik kurdu. Bana karşı birlik kuranın sarayını da birliğini de başına yıkarım.
Bence hi korkma, Fluffy benim, İmparator ilandan, sonra Gaster korkudan, ne yapacağını bilemez.
Ben yine de izniniz olursa önlem almak isterim imparatorum.
Sen benim, Gaster kar, alanın iyi dostumsun, sana izin veriyorum.
Çok teşekkür ederim imparator.
Ha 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 ha, Gaster sonun geldi.
Sen öyle san, imparator.
Ama sen buraya nasıl neden geldin lan?
Senin o haddini aşan kelleni almaya geldim imparator. Al sana.
Olamaz.
İşte böyle, adam ol ve onu bil ki ben haklı olduğum her zaman tereddütsüz şekilde kazanırım. Benim karşımda olup bana düşman olan herkesin sonu senin gibi olacak imparator.